Meltem, toplantıya geçebiliriz hadi. Bu ne?
Benim bütün hayatım. Çocukluğumdan beri hayalini kurduğum arabayı bunun içindeki sayesinde alabilirim. İstediğim her şeyi. Sonra adım duayenlerle bir anılır.
Bana ne?
Bu zarfın içindeki Pınar, benim hayatım boyunca olmak istediğim tek şey.
Ya merak etmem lazım değil mi? Ama etmiyorum.
Pınar.
Ulaş, bak benim çok işim var. Kafam kazan. Bahar'ın yüzü gözümün önünden gitmiyor. Sayenizde. Ne senin hayallerinle ne senin hayatınla uğraşacak vaktim yok benim. Hadi güle güle. Hayallerini unutma istersen.
Hadi sana kolay gelsin.
Tebrik ederim.
Tebrik etmek için biraz erken.
Nasıl yani? Kabul etmeyecek misin? Sana kendi gazeteni kurmanı teklif ediyorlar Ulaş. Ve sen kararsız mısın?
Ankara'da.
Ha, evet yani.
Pınar. Ben Eva'ya çok aşığım.
Diğer taraftan bu iş. Düşünsene. Kendi gazetemi kuracağım. İlkelerini benim belirlediğim. Kendi ekibimi kuracağım. Of ya.
Ya İnsanın başına böyle bir teklif kaç kere gelir ki?
Bir kere. Peki. Öyle bir aşk insanın başına kaç kere gelir?
Bir kere.
O zaman ben sorgusuz sualsiz Eva'yı seçiyorum. Onunla kurmak istediğim şey de hayat. Peki bu hayatı kurmak istediğim kadının şu andaki tek amacı ne?
Felicia.
Onu kurtarmadan diğer plana geçemem. Yardımın gerek Pınar. Koptun gittin ya. Felicia'yı sensiz kurtaramam. Yani senin yardımın olmazsa, İ O M'daki bilgiler olmazsa kendi hayatımı kuramam. Pınar, biz dostuz. Sensiz yapamam.
Hadi ama Pınar, anlatmayacak mısın? Bak benim de ayarım kaçıyor böyle yapınca.
Yaman aradı.
Nasıl ya? Bir daha mı aradı?
Hı.
Abone oldu herif resmen ya. Niye arayıp duruyor abi bu herif seni? Yani sanki sen kilit adammışsın gibi. Hayır yani bir şey yapabilecekmişsin gibi. Arayamıyor tabii Arif abiyi. Aradığı zaman da görüyoruz zaten. Kuyruğunu sıkıştırıp tırım tırım.
Mesele de o zaten. Kuyruk acısı. Mesele Arif abi.
Ne demek şimdi bu?
Benden Arif'i istedi, adresini.
Biz de vereceğiz yani adresini. Herife bak ya. Boşuna dememişler işte. Dostunu tanıyacaksın ama düşmanını daha iyi tanıyacaksın. Bu herifçioğlu tanıyamamış bizi.
O kadar erken konuşma. Bahar'ı biliyor. Bahar benim için ne demek biliyor. Kız içeride. Onu öldürmekle tehdit etti. Bahar'ın hayatına karşılık Arif'inkini istedi.
Tamam hadi kalk Pınar, kalk gidiyoruz. Gidelim konuşalım bizimkilerle, anlatalım her şeyi ya. Herkesin hayatı senin kararına bağlı Pınar.
Bir tane daha var. Hayat. Ulaş'ın hayatı.
Ne bu be? Şaka mı bu? Öyle bir şey mi yani?
<sighs> Şaka değil Cem. Otur düşünelim hadi. Otur konuşalım düşünelim hadi.
Fazla mesai mi? Bunlar da Yaman'ın fazla mesaileri. İstediğin her şey bu dosyada var. Aşırı doz, halkalı çöplüğü, bıçaklanma, e, toplam on altı yerden, Kurtuluş Otopark, beyne iki kurşun, Edirne Kapı ve daha onlarcası. Hepsi Yaman tarafından emekli edilmiş. Bu kısımdan sonra da kaçırılanlar, zorla alıkonanlar var.
Hepsi Yaman'ın çalıştırdıkları mı?
Evet, bak. Çoğunun damgaları var. Önce damgayla cezalandırma, arkasından başka bir hata gelirse işte bu, bunlar. Ha tabii bir de ifadeler var. Yaman'la çalışanların verdiği bilgiler filan.
E, tutanaklar mı bunlar?
Hmm, kızların ifadeleri. Korunma garantisi altında iyi ama bu vakalarla alakalı söyledikleri. Ve anlattıklarının hepsi birbirini tutuyor zaten. Ama Ulaş, bu kızların çoğu biz istesek de başka bir yere Yaman aleyhine ifade vermezler. Konuşmazlar. Bu bilgiler sadece bu dosyada var.
Pınar çok teşekkür ederim. Yardım edeceğini biliyordum. Bu dosyayla bir sürü insanın hayatı kurtulacak.
Şu anda ben bu dosyayı, bu isimleri, tutanakları, ifadeleri sana veriyorum ya. Bütün kuralları yıkıyorum aslında. İş ahlakı diye bir şey var. Ya Ulaş, işte ben bütün yeminlerimi yutuyorum. Kurumun kurtardığı bütün kızları tekrar tehlikeye atıyorum.
Peki madem bu kadar rahatsızsın, bu kadar üzgünsün, neden bu bilgileri bana veriyorsun? Neden yapıyorsun bunu?
Senin gibi. Kendimce sebeplerim var.